İyi akşamlar, Söz Sende'ye hoş geldiniz. Haftanın ilk Söz Sende'sinde önemli bir ismi ağırlıyoruz. Kabinenin en genç bakanını ağırlıyoruz. Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
En genç bakan olmak hoş mu? Güzel mi?
Ee, bu bizim kaderimiz galiba. üç Kasım iki bin iki seçimlerinde yirmi ikinci dönem ilk kez milletvekili olduğumuzda da en genç milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmiştik. altmış birinci Cumhuriyet Hükümeti'nde görev aldık.
Ha.
En genç bakan Egemen Bağış'tı.
Hmm.
Bayrağı ondan biz devralmış olduk diyelim.
Bir taraftan iyi, bir taraftan kötüdür değil mi bu en genç olma durumu?
Yani şöyle ismiyle müsemma bakanlıkların yükü biraz daha ağır olur.
Evet.
İşte Kadın ve Aile Bakanlığı'nda bir Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olarak yeni dönemde dizayn edildi biliyorsunuz. Orada bir kadının olması anlamını biraz daha derinleştirir.
Hı.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndaki ismin kabinenin en genci olması, orada biraz daha ismiyle müsemma durumu stresi artıran bir e, durumdur.
Hı.
O nedenle biz hem gençliği iyi temsil etmeye hem de gençlik politikalarını yapılandırmaya gayret ediyoruz.
Şimdi hepsini konuşacağız zaten. Ee, bu arada hayır, lütfen.
Ama şunu da parantez açmak lazım. Kabine genç bir kabine.
Hı hı.
E, Cumhuriyet hükümetlerinin yaş ortalamalarına bakıldığında tam rakam veremeyeceğim ama gerçekten e, yaş ortalaması yönünden en genç kabine denebilir.
Genç kabinelerden bir tanesi, hakikaten de öyle olsun zaten. Ee, öncelikle hayırlı olsun, üçüncü çocuğumuz dünyaya geldi. Eşinizi de kutlarım, sizi de kutlarım.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Daha ne kaç kaç günlük?
Çok sağ olun. Bugün beşinci günü oldu.
Beşinci gün.
Perşembe günü e, doğdu.
E, üçlediniz başbakanın deyimiyle değil mi?
Üç oldu. Sayın Başbakanımızın da hedeflediği, yani Türkiye nüfusunun yaşlanmaması için aslında Sayın Başbakanımızın hedeflediği rakam en az üç.
En az üç.
Ama biz artık e, en az üçü <laughs> sadece üçte bırakmak durumundayız zannediyorum.
Vallahi başbakan iyi diyor ama maddi manevi kolay değil yani, siz de bilirsiniz.
E, bu tabii aileler için e, bir külfeti var, doğru.
Çok zor, çok zor.
E, özellikle günümüzün koşullarında hem eşin e, hem erkeğin çalışıyor olmasından dolayı, ama şunu da gözetmek lazım ki Sayın Başbakanımız gerçekten istatistik biliminin e, sunularıyla, verileriyle e, bu rakamı ortaya koyuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En az üç çocuk her ailede olduğu takdirde Türkiye nüfusu bugünkü yaş ortalamasını muhafaza edecek.
Hı hı.
Üç çocuktan aşağıya ortalama düşerse Avrupa ülkelerinde olduğu gibi nüfus tersine dönecek ve çağ eğrisi Türkiye nüfusunu yaşlanır hale getirecek.
İşte mantıkta, mantıkta doğru da yani gel de anlat ebeveynlere, bizlere, çünkü çok zor.
Bir risk var.
Hakikaten çocuk büyütmek maddi manevi çok zor.
Zor ama hani şu konuda da Sayın Başbakan'a yıllardır haksızlık yapıldı. Neticede anlaşıldı konu. İşte muhafazakar bir Türk erkeği, muhafazakar demokrat bir siyasetçi, her ailede olabildiğince çok çocuk olsun yaklaşımı var gibi ön yargıyla bakıldı ama Sayın Başbakan öyle bakmadı.
O yönde yok mudur? Vardır. Her Türk erkeğinde biraz yok mudur o yön yani?
Ee, özellikle belki kentleşmemiş kesimlerde, kırsalda çok çocuğumuz olsun, aile kuvvetli olsun yaklaşımı vardır ama bu biraz tarım toplumuyla alakalı bir şey.
Yani içinde vardır hani, değil mi?
O yönüyle bakıldığında yani ne kadar aile kalabalık olursa tarım toplumu o kadar üretken olur. Ama Sayın Başbakanımızın bakış açısı tamamen yaşlanan dünya nüfusu ve özellikle Avrupa nüfusuna karşı Türkiye nüfusunu, Türk nüfusunu olabildiğince zinde ve genç tutabilmek.
Sizin de şimdi üçüncü oğlan değil mi? Üç erkek oldu değil mi?
Üçüncü erkek oldu, doğru. Evde dört erkek olduk ama takım kaptanı hanım.
Evet, inanılmaz. <laughs> Tabii mutlaka olur. Hakikaten Allah ona kolaylık versin, kolay değil.
Hani diyorum evde dört erkek değil on dört erkek de olsak, daha çok daha çok çocuklu bir aile olsak da yine E, evin reisi, evin kadını.
Mutlaka odur. Bir taraftan siz siyasetle bu kadar ilgileniyorsunuz. Üç erkek hakikaten kolay değil işi gücü.
Evet.
Ee, şimdi sabahtan beri tanıtım yapıyoruz haliyle çok fazla soru geliyor. Tahmin edeceğiniz gibi bu atanması yapılmayan e, antrenörlerden geliyor. Şimdi öğretmenler bitti herhalde, e, antrenörler işin şakası bir tarafa hakikaten ciddi dertleri var.
Evet.
E, önce onlarla başlayalım isterseniz, onları soralım.
Hı hı.
Ne, atanması yapılacak Besyo spor yöneticiliği konusunda önce onları soralım.
Evet. Sorularına cevap verelim. Böylece e, Twitter adresimden gönderdikleri e, mesajlar diğer mesajları okunamaz hale getirdi.
Sosyal medyada değil mi? Evet.
Orada bana biraz müsaade etsinler. G S B alt çizgi Suat Kiliç adresinden inanılmaz bir e, yağmura bizi tabi tuttular atanma talepleriyle.
Evet.
Elbette ki bu sorunun farkındayız ve onlardan gelenleri mutlaka Twitter'dan da takip ediyorum, okuyorum. Oradaki sorun şu, tabii bölümler çok fazla sayıda mezun verdiklerinde kamu imkanları ve okulların ihtiyaçları veya diğer sportif branşlardaki gereksinimler o bölümlerin mezunlarıyla paralel gelişmediği takdirde maalesef fazla mezunlardan kaynaklanan bir atama problemiyle karşı karşıya kalıyoruz. Burada tabii YÖK sisteminin geçmişten gelen bir eksikliğini göz ardı etmeden ifade etmek lazım. Bu gençlerimizin büyük bölümü başka bölümlerde, istihdamı daha kolay bölümlerde okuyabilecekken YÖK'ün kontenjanları bu sahalarda geniş tutmasından dolayı ve spora olan ilgilerinden dolayı, sporla iç içe bir yaşam sürmelerinden dolayı bu bölümleri tercih eden gençler.
Hı hı.
Onların tamamına istihdam sözü verebilmek tabii ki mümkün değil. Şu an itibarıyla bir rakam zikredebilmek de mümkün değil. Ama
Bir de söz veriliyor açıkçası, öğretmenlerden gördük.
Hı.
Şimdi Sayın Bakan onlardan özür diledi. Ee, bir önceki sözü yerine getiremediği için. O da zor. Yani söz verince yapmak lazım.
Ama Sayın Dinçer'i de burada kutlamak lazım Balçiçek Hanım. Ee, kesinlikle doğru bir iletişim dilini tercih etti ve haklısınız demeyi, özür dileyerek de bu konuyu çalışacağını ifade etmeyi tercih etti.
Ya en azından kandırmıyor. Bu çok önemli bir şey diye düşünüyorum ama e, mutsuz etti tabii öğretmenler.
Çok doğru bir yaklaşım ortaya koydu Sayın Dinçer. Az önce birlikte toplantıdaydık Milli Eğitim Bakanlığı'nda.
Öyle mi?
Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı'nı entegre çalıştırmaya gayret hmm. ediyoruz. Bu belki beden eğitimi bölümü mezunları için de yeni imkanlar sağlayabilecek, antrenörlük mezunları için de yeni imkanlar sağlayabilecek, okulların spor salonlarını, bizim bakanlığımız bünyesindeki yüzlerce spor salonunu karşılıklı etkili bir şekilde kullanmayı hedefliyoruz. Çünkü bakanlıkların farklı olmasından kaynaklanan bir taassubun içinde olamayız.
Hı hı.
Kurumsal bir taassup, aidiyet hissi içinde de davranamayız. Bu ülkenin gençlerine, bu ülkenin kaynaklarıyla inşa edilen spor salonlarından ve spor alanlarından en geniş şekilde yararlanma imkanını sunacağız.
Peki o zaman antrenör atamaları için ne diyebiliriz net olarak en azından?
Antrenör atamaları için şunu diyebiliriz. Bugün için bir rakam zikredebilme durumunda değiliz.
Peki.
Ama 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 şunu ifade etmeliyiz. Sayın Başbakanımızın talimatıyla şu iki ay içinde başladığımız, ihalelerini yaptığımız bir projemiz var.
Hı hı.
yüz yirmi beş tane sentetik çim yüzeyli futbol sahasını Türkiye'ye kazandırıyoruz.
Peki.
Ve buralarda spor adamları istihdam edilecek. Bunun yanında yine Sayın Başbakanımıza sunduğumuz, kabul gördüğü, kabul gösterdiği bir projemiz var. Gençlik ve Kültür Merkezleri. Bunlar bugüne kadar Türkiye'de yapılan işlerdi ama bir anda yüzün üzerinde Gençlik ve Kültür Merkezi'nin yapımına bir yıl içinde başlayacağız.
Bu gençlik ve kültür merkezlerinde basketbol, voleybol, handbol, tenis, futbol, halk oyunları gibi çok değişik branşlarda eğitimler verilecek. Kimler tarafından? Yine beden eğitimi bölümü mezunları ve antrenörlük bölümü mezunları tarafından.
Dolayısıyla uzun vadede bir atama olacak anladığım kadarıyla.
Bugünden yarına değil ama
Ee, aşağı yukarı bir rakam var mı aklınızda ya da hedefiniz var mı? Öyle soralım.
rakam şöyle, ihtiyacımız olan sayıda ismi Türk gençleri arasından, bizim ülkemizdeki mezunlar arasından tercih
Peki.